Efendim hoş geldiniz. Doğru Tercih devam ediyor. Sizlerden gelen soruları seri bir şekilde yanıtlayacağız. Kimle birlikte? Fatih Üniversitemizin rehberlik uzmanı Sayın Abdulrezzak Çil hocamız bizlerle birlikte. Değerli hocam şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk.
Koşturmaca devam ediyor değil mi?
Evet.
<laughs> Yetişebilmek için.
Bir oradayız, bir buradayız.
<laughs> Aynen öyle. 40 parçaya bölünmüş durumdayız. Hemen başlayalım hocam. Bu ölü tercih denilen bir kavram vardır. Var mıdır gerçekten ölü tercih? Nedir ölü tercih?
Şimdi tercih sıralamasını yaparken son yıllarda biz ağırlıklı olarak başarı sırasını kullanıyoruz.
Hı hı hı.
Başarı sırasını kullandığımız zaman öğrenciler genelde ben istediğim yere sıralama olarak arkalarda yazarsam benden daha ön sıralarda yazan ve benden puanı az olsa da biri önden benim yerimi alır mı diyor.
Hı hı. Güzel. Hı hı.
Aslında bir öğrenci başarı sırası iyi ise biri birinci sırada, o da 30. sırada yazsa yine 30. sıradaki girer.
Puanı yüksekse ötekinden.
Hem puanı yüksek hem başarı sırası yüksek oluyor otomatikman.
Evet, yüksekse, değil mi?
Yani öğrenciler birinci olarak bundan korkmaması lazım.
Hı hı.
Yani 30. sırada yazarım ben işte
Açıkta kalırım filan, birisi önce girer. Yok.
diye öyle bir şey yok.
Yok. Güzel.
Ölü tercih de şimdi sıralama olarak siz başladınız. İşte kendi sıralamanız 20 binde, 10 binden sıralamaya başladınız. Geldiniz, geldiniz. Bir tane 10 bin, işte 15 bin yazdınız. Onun altına da 14 bin yazdınız. Siz önce yukarıdaki sıranızda olan 15 bine yerleştirir. 14 bindeki sıralamanız ölüdür.
Hı hı.
Eğer 14 bindeki sıralamanızı istiyorsanız 15 bini silip onu üste alacaksınız.
Anladım. Burada o sıralamaya dikkat edeceğiz.
Yani ölü tercih aslında tek tek tercihleri şöyle değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Özellikle 30 tane tercih yapacak öğrenciler, hepsini dolduracağım diyen öğrenciler yukarıdan aşağı 30 tane özellikle istediği yerleri ve istediği bölümü, istediği ili, istediği fakülte, istediği mesleği yukarıdan aşağı sıraladı.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
O sıralamayı yaptıktan sonra her sıralamayı tercihler ikişer ikişer değerlendirecek. Ben eğer altındakini istiyorum, üstündekinin puanı yüksek ama ben burayı daha çok bundan okumak istiyorum diye üstü silecek.
Aynen öyle. Hı hı.
Üstü silmiyor ve tutuyorsa üst gelir, ben keşke alta gitseydim, onu daha çok istiyordum, hayıflanır tercihlerden sonra.
Hı hı. Anladım. Yani sonradan böyle bir pişmanlık duymaması için bunu yapması lazım.
İki yıl harcar tekrar sınava girmek için.
Anladım. Peki değerli hocam, diyelim ki benim sıram 130 binlerdeyim herhangi bir puan türünden. Ne kadar üstünden başlamalıyım? Kendimi garantiye almak için ama pişman olmamak koşuluyla ne kadar aşağıya kadar inmeliyim?
Biz şimdi sıralamaları öğrencilere yaptırırken şuna dikkat ediyoruz. Mutlaka öğrencilerin zihninde hayalleri var.
Hı hı.
Mutlaka girmek istediği yer, aslanları var.
Gönlünde yatan aslan var. Evet.
O aslanları hiç mahcup etmesinler.
Hı hı.
İlk 5 sıraya kendisi 100 binde, 150 binde, 200 binde olabilir. O mesela 200 binde bir öğrencinin 100 binden yazdığı zaman kimse onu bu tercih yaptın diye arkasına düşüp kovalamaz yani. <laughs> Onu oraya yazmasında bir mahsuru yok. Yani 6 tane dilime öyle, 6-5 dilimine bölebilir 30 tercihi.
Hı hı. Hı hı.
İlk 5'ini hayal dünyasında olsa çok güzel olur dediği yerleri yazsın.
Hı hı.
İkinci 5'ini oradan aşağıya doğru kendi puanla, ortadakini yani 3. 5 ya da 4. 5'i kendi sıralamasına en yakın yerler olması lazım. Sonra da emniyet tercih ediyoruz biz ona.
Hı hı.
Ya ama emniyet tercihini yaparken öğrenciler şuna dikkat etsinler. Ben burayı yazıyorum ama gelirse gitmem yazmasınlar.
Hı hı.
Olur da gelirse, giderse ve burayı okumazsa. Şimdi benim dün karşıma bir vaka geldi. Diş hekimliğini 4. senesinde bırakmış bir öğrenci.
Diş hekimliğini 4'te bırakmış.
Evet. Şimdi siz birine diş hekimi olmak ister misiniz dediğiniz zaman sağlık bilimden gitmek isteyen öğrenci tıp olmazsa onu düşünüyor.
Kesinlikle.
Ama görüyorsunuz okumak istemediği zaman milletin hayalini süsleyen bir bölüm de olsa 4 yıl sonra ben aslında bunu okumak istemiyormuşum deyip karşınıza çıkabilir. Yani bunu tıpta da gördüm ben.
Hı hı hı.
Tıp okumuş, 4'te 5'te bırakmış, hatta mezun olduktan sonra doktorluk yapmak istemeyen, kan tutan öğrencilerle karşılaşabiliyorsunuz. Mutlaka yani emniyet tercihi de olsa kesinlikle ben bu bölümü okumak istiyorum diyorsa yazsın.
Hı hı. Güzel.
Aynı şeyi il içinde söylüyorum. Yani o ile gittiği zaman mesela özellikle büyük şehirlerden giden öğrenciler küçük şehirlerdeki sosyal hayata adaptasyon sorunu çekiyorlar. Hemen o şehirden kaçmak istiyorlar. Hafta sonu pazartesi, salı, çarşamba, cuma dersi yoksa cuma, cumartesi, pazar şehirden çıkmayı düşünüyorlarsa bu büyük bir handikap. Okul bitmez 4 yılda 5 yılda.
Hani bir yazalım da sonra bakalım, sonra öyle bir şey yok.
Yok, kesinlikle.
Kesin.
Yani artık teknoloji çok müsait. Şehirleri bile 360 derece panoramik olarak gezebiliyorsunuz. Hayat alanlarını görebiliyorsunuz. Üniversitenin sosyal imkanlarını görebiliyorsunuz. Bütün her şeyi illa yani eğer bulunduğunuz şehirdeki bütün üniversiteleri gezme şansınız varsa mutlaka gezin diyoruz. Ama şehirler arası gezintilerde nokta atışı yapmak lazım. Önceden araştırmanı yaptın.
Kesinlikle.
İlla ben bu üniversiteye gitmek istiyorum diyorsa oraya gitsin. Çünkü öbür türlü 3-4 tane şehri gezmenin hem ekonomik maliyet hem zaman maliyeti var.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi Ali Aydemir sormuş. Diyor ki iyi günler, ben İktisadi İdari Bilimler Fakültesi içinde maliye bölümü ile ilgili bilgi almak istiyorum. KPSS için maliye bölümü mantıklı mıdır?
Şimdi biliyorsunuz yani İİBF fakülte olarak kısaltıyor. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunları genelde şimdi maliye, işletme, iktisat, ekonometri, ekonomi, ÇEKO, kısa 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 öğrenciler de söylüyor.
Ekonometri, çalışma ekonomisi.
Bu bölümlerin alanı işletmelerde daha çok muhasebe, finans, devlette de maliye işlerinde daha çok çalışıyorlar biliyoruz. Yani bunu Maliye Bakanlığı bunların mezunlarını alıyor. Ve devlet her sene kadro açıyor ve o kadro içerisinde sınav yani KPSS'si en yüksek olanları alıyor. Sınav hiçbir zaman bitmiyor. Yani YGS, LYS bitti. Sonra dönem başladığı zaman yine sınav var. Dersleri geçmek için.
Mezun oluyorsun, gene sınavlar var.
Sonra sınav ama bitmez mi? Yani sınav hiç bitmiyor ki. Yani nasıl bitmiyor?
Herhangi bir yerde bir seçme durumu varsa o seçmede siz, evet, kontenjan varsa, bu dünyanın her yerinde böyle.
Bir kontenjan varsa bu kaçınılmaz zaten. Hı hı hı.
Piramit yukarıya doğru daraldıkça siz orada iyi yer bulmak için önünüze ya bunun sonunda KPSS var ben buna gitmeyeyim dememek lazım. Hatta mümkünse ortalamayı çok yüksek tutmak lazım maliye okurken. Oradan eğer kapasitesi varsa akademisyenlik düşünmek lazım. Oradan belki yani yatay geçiş, aralarda çap yapma imkanı var.
Yatay geçişi olur, çift olur, değil mi? Evet, o da olabilir. Hı hı.
Bölüm içerisinde onları değerlendirmesi lazım.
Ama maliye, ekonometri veya çalışma ekonomisi puan bakımından daha bir avantaj sağladığı için hani iktisatı işletmeye tutmuyorsa bunlara da girsin dediğiniz şeylere dikkat etsin, baksın.
Evet. Ya şimdi zaten biliyorsunuz öğrenciler artık tercihleri sallayarak yapmıyorlar. <laughs> Sıralamalar çok bir bölümün istek sırasını taban puanı ve başarı sırası zaten gösteriyor. Yani giren 300 bin 400 bin varsa 200 binlerden bir ortalamayla yani başarı sırası aldıysa diyor ki ya sana diyor ki buralar önce yukarıda işletme seçiliyor, işte iktisat seçiliyor, ekonometri ya da ekonomi seçiliyor.
Yani.
Sonra işte maliye seçiliyorsa o size bir ışık veriyor zaten.
Aynen öyle. Şimdi biraz sonra Gülşah Dağdeviren sorusunu soracağım da şimdiki soracağım soru da ona altyapı teşkil edecek. Diyelim ki bir bölümü ben çok istiyorum. O bölümde yeni açılmış. Açılanlara puanım tutmuyor. Yeni açıldığı için yazarsam girme şansım yüksek midir?
Ben orada halkalar teorisi diye bir şey uyguluyorum. Öğrencilere de tavsiye ederim, danışmanlara da. Bu bölüm Vakıf Üniversitesi'nde ise o şehirdeki Vakıf Üniversitesi'nde o bölümün adıyla açılmış bölüme en yakın puan gelir. Evet.
Mukayese edecek.
Evet. Eğer o bölüm devlet üniversitesinde açılmışsa o şehirde ya da o şehire en yakın şehirdeki o bölümün taban puana yakın gelir.
Yakın olan.
Yoksa çok düşer, çok aşağılardan ben buraya gir.
Ya da yeni açıldığı için herkes girer, öyle bir şey yok.
Yok.
Güzel.
İnceliyor insanlar, yeni açılan bölümleri sıralıyorlar.
Güzel.
Yani o bölüm eğer büyük şehirlerdeyse, İstanbul'daysa İstanbul'daki üniversiteler içerisinde sıralıyor insanlar.
Veya Kocaeli'de ise Sakarya ile kıyaslayacaksın gibi.
Yani evet, onunla kıra ya da işte Gebze'yle ya da Düzce'yle, ona yakın yerlerle sıralıyor.
Evet. Hı hı. Gibi. Çok güzel. Gülşah Dağdeviren sorusuna şimdi gelebiliriz. Merhabalar. TM3 sıralamam 30.000 ve psikoloji okumak istiyorum. Özel üniversitelerden, bunu vakıf diyelim. Vakıf üniversitelerinden hangilerini tavsiye edersiniz? Bu sene ilk defa öğrencilerini alacak okullar için ne düşünüyorsunuz? Yazarsam kazanma şansım nedir? Bunu açıkladık.
Yani evet.
Şimdi gelelim psikolojiye.
Yani psikolojik danışmanlık, rehberlik, psikoloji bölümü, sosyoloji bölümü, eğer bu bölümler insanla uğraşmayı seviyorlarsa, bir meslektaşları olarak söylüyorum, insanla ilgili tüm problemlerle baş etmeyi seviyorlarsa ve bundan 40 yıl yapınca sıkılmayacaklarsa mutlaka gitsin okusunlar.
Hı hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü normalde bir danışmanlık yapacaksınız. Hep karşınıza ortalama insan tipi gelmeyecek.
Hı hı.
Sağlıksız insan tipleriyle, hasta insan tipleriyle de uğraşacaksınız. Sorunlu insan, sizden medet uman insanlarla karşılaşacaksınız. Onların sorunlarını transfer etme riskiniz var ve kendi yaşam kalitenizi düşürme riskiniz varsa düşünün diyorum. Yani ya da düşünmeyin diyorum. Yani iyi düşünün ama başkalarının problemleriyle yani uğraşmaktan hoşlanıyorsanız, insana dair çözüm üretmek sizin çok sevdiğiniz bir alansa, insanla beraber olmayı seviyorsanız bu branşlar İnsana dair çözüm üreten herkesin çok hoşuna gider.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Hı hı hı.
Ve uzun solukludur yani. Ve 21. yüzyılın popüler.
Manevi şeyi de çok yüksek.
Tabii hem manevi tatmin var. Eve gittiğiniz zaman sorunlu bir insanın problemini çözüm üretmiş bir şekilde.
Ona dokunabildiysen, evet, çok güzel.
Evet, o güzel bir avantaj.
Akif Acar sormuş. Ben İmam Hatip mezunuyum. 28 binlerdeyim. Acaba İstanbul İlahiyat ikinci öğretim tutar mı? 21 binle kapatmış geçen sene. Şimdiden teşekkürler.
Yazsa hiçbir zararı görmez yani. O kadar genişler diye diyoruz.
Burada <laughs> cevap da kendi içerisinde.
Rahat bir şekilde genişler.
Evet.
Evet, yani yazsa 28 bin çok bir farkı yok.
Hı hı.
Çok rahat gelir kanaatindeyim ama yine emniyet tercihlerinde unutmasın.
Evet. Alternatifleri çoğaltsın.
Evet.
Evet. Yiğit Alp Özkul diyor ki merhaba, bu sene tercih yapacağım bilgisayar mühendisliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Herkes hani geçen programımızda konuşmuştuk. Geleceği meslekleri, mesleklerin geleceği anlamında.
Geleceği, evet. Hı hı.
Evet, bilgisayar şu an girmediği alan yok gibi. Şu anda biz de biliyorsunuz internet üzerinde yayın yapıyoruz.
Hı hı.
Bir bilgisayarı varsa ya da internete bağlı bir televizyonu varsa oradan izleyebiliyor.
Hı hı hı.
Evet, yani bir de piyasada çok fazla bilgisayar mühendisleri var ve mezun verecek.
Var. Hı hı.
Burada öğrencilere şunu tavsiye ediyorum. Yani okurken bilgisayar mühendisliği başlığını alanlarını daraltarak mezun olsunlar. Yani öyle bir alanı seçsinler ki 3.
Hı hı.
4. sınıfta mezun oldukları zaman beraber mezun olmuş 10.000 öğrenci içerisinde onlarda fark oluşturabilecek özellikleri varsa, bu bütün branşlar içinde böyle. Yani şu an rehberlik ve psikolojik danışmanlık bölümünden mezun olanların devlette ataması çok kolay mı?
Aynen öyle. Ya bunun okul öncesi var değil mi?
Yani şu an çok kolay, öyle değil mi?
Gibi, evet.
Ama siz mezun olduğunuz zaman işte o 20 bin ya da 10 bin insan içerisinde kalitenizle öne çıkarsanız herkes sizinle çalışmak istiyor.
Ya da uzmanlığınızla çıkarsanız, değil mi?
Evet. Evet, aynen öyle. Yani bunu 3.
Aynen.
4.
Hı, güzel.
sınıftaki projeleriyle taçlandırabiliyor. Yoksa ben bilgisayar mühendisiyim, mezun olunca beni insanlar havada kapacaklar.
Yok, hiçbir meslekte yok zaten bu.
Öyle bir şey yok yani. Biraz doktorlar için bunu ayrı tutuyorum.
Evet.
Onlar için çok ihtiyaç var.
Hocam çok güzel anlatıyorsunuz. Şimdi Emre Becerik sormuş. Güzel bir soru aslında ve herkes de ilgilendiriyor bu. Kılavuzda İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği İngilizce yazmıyor. Acaba İstanbul Teknik Üniversitesi makine İngilizce eğitimi kalktı mı? Sadece Türkçe eğitimi mi var?
Bununla alakalı hiçbir öğrenci tercih yapma, yani kılavuzdaki o numaralı maddeleri okumadan yani tercih yapmasın.
Hı hı. Yazmıyorsa. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada bir bakıyorsunuz ki diyor ki isteğe bağlı hazırlık vardır ya da zorunlu hazırlık vardır. Buna bakarak yapsın. Yoksa karşısına ya işte %30 İngilizce, %70 Türkçe vardır.
Hı hı.
%30, %70'de mutlaka hazırlık programı koymak gerekiyor. Bir de yazıyor orada bir madde.
Hı hı.
İşte hazırlık programını geçemediği takdirde ilgili üniversitede Türkçe bölüm varsa oraya geçebilir ya da başka bir üniversite tekrar ÖSYM ona tercih yaptırıyor.
Türkçe yapalım. Hı hı. Hı hı.
İşte dismiss formu diyorlar ona.
Hı hı. Hı.
Üniversiteler başarısız hazırlık programında başarısız öğrencilere tekrar sınava girme diyorlar. İlgili bölümün Türkçe programlarını Türkiye'de başka bir üniversiteye yazıyor.
Ama kural şu, kılavuzda yazmıyorsa yok.
Yoktur. Evet.
Evet.
Varsa mutlaka yazıyordur yani.
Evet. O kadar. Yani kılavuz bizim için Anadır, esastır, her şeydir.
Çünkü bütün üniversiteler kendi kılavuzları, yani kılavuz yayınlandıktan sonra kendi maddelerini inceliyorlar. Elektronik ortamda kılavuzlar tekrar tekrar yayınlanabilme hakkına sahip olduğu için ÖSYM'nin elini güçlendirdi bu.
Ya da düzeltilebilir. <laughs> Güzel. Güzel bir soru daha var. Burak Özdurak sormuş. Diyor ki meslek liseliyim. Sıralamam 206 bin. Elazığ'da motor, makine veya Konya, Afyon, Denizli bölgesinde otomotiv düşünüyorum. Kararsız kaldım. Sizin önerilerinizi bekliyorum. Ayrıca tercih sıralaması yaparken kaç binlik toleransı tanımalıyım? 206 binde.
Ben 200 bine, yani 150'ye kadar geç.
Mesleki teknik şeyi istiyor, fakülte istiyor yalnız.
Evet. 150'ye kadar çeksin kendini. Hatta 100'e kadar çekerse de hiçbir zarar görmez. Yani 200 binlik bir öğrenciye ben bu öğrenciye 100 binden tercih yapmasını avantajlı görüyorum. Yine o 30'luk dağılımı programın başında söylediğimiz gibi yukarıdan 100 binden başlasın. 200 bin kendinin altında sıralamalar varsa. Ama bu öğrencilerin en büyük handikapı sıralamaları geniş olan öğrencilerin açıkta kalırım, bu sene olmazsa kesin giderim kaygısıyla yine tekrar söylüyorum hiç okumak istemedikleri bölümlere gidip, bakın geçen sene 560 bin üniversite öğrencisinin sınavına girdiğini, 250 bin civarındakinin tercih yapacağını düşünürsek epey bir öğrenci bölümünden memnun değil.
Peki burada bir soru daha var. Diyor ki makina mı diyor, otomotiv mi diyor.
Şimdi hani çocukların gençlik dönem, yani şu anda üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerin çocukluk dönemlerindeki merakları vardır. Yani makineyle daha çok uğraşmayı seviyorsa, zaten onunla ilgili meslek okumuşsa ya da otomotivle alakalı meslek okumuşsa kendini daha yatkın, daha böyle gittiği zaman heyecanlanacağı, ikisi arasına koysun. Ben önce otomotiv istiyorum diyorsa sıralama olarak onu yazsın. Ya otomotiv değil de makine gelseydi giderim diyorsa o zaman üstte makineyi yazsın.
Ben şahsi fikrimi söyleyeceğim. Tabii ki bu benim şahsi fikrim. Hani bu genel geçerdir, doğrudur, herkes de bunu yapma, öyle bir şey yok. Ben makineyi okurdum. Eğer otomotivle ilgili merakım varsa üzerinde yüksek lisans yapardım.
Evet, yani
Çünkü otomotiv mühendisliğinde güzel ama sıkıntı da var beraberinde. Çünkü diplomada otomotiv mühendisi yazıyor. Bunun bir makine mühendisliği bölümüne başvurması da zor. Orada da bir eleme oluyor, değil mi?
şimdi şöyle, hani siz bölüm okurken yani benim kafamda istihdam problemi var. Mezun olduktan sonra otomotivle alakalı alanda çalışamazsam başka nerede çalışırım soru işareti varsa, yani yelpazenizi genişletmek için tabii ki böyle düşünmek zorundasınız yani.
Hı hı. Güzel. Kilit noktası bu. Hı hı. Hı hı hı.
Ama bir de şu var, eğer direkt otomotiv mezunu bir mezunu arayan bir yere gidip öncelikli olarak başvuranlar içerisinde otomotivcileri seçecekler.
Tabii onlar da öyle.
Burada ayrım şu. Üniversite okurken özellikle teknik bilimleri okuyanlar ya da mühendisleri ya da metokları okuyanların mutlaka sektöre dokunmaları lazım.
Hı hı hı. Hı hı.
Ben şunu söylüyorum.
Güzel.
Eğer mezun olduğu zaman, şimdi üniversite okuyan öğrencileri de kariyer danışmanlığı yapıyoruz biz üniversitemizde.
Hı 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 hı.
Eğer 3. 4. sınıfta stajlarını tabiri caizse naylon <laughs> yapıyorlarsa, stajlarını önemsemiyor ve mezun olduklarında hala iş arıyorlarsa o stajlarını boşuna yapmışlardır.
İmza için yapıyorlar. <laughs>
Üniversitede bunu çözmesi lazım. Çünkü bir üniversite öğrencisinin özgeçmişine yazacağı hiçbir tecrübe yok, sadece anlamlı stajları var. Onun için 3'te 4'te, özellikle 1'de 2'de hazırlanıyor. 3'te 4'te çok iyi sektöre hazırlık yapması lazım. İş teklifinde bulunması lazım. Gel benimle çalış diye.
Sezer Yaman sormuş. Diyor ki hocam diyor Yıldız Teknik Fizik MF2 214.000 sıra ve 215,504 puanla alıyor. Benim MF2 sıram 221.927. 219.252 yerleşebilir miyim diyor. Marmara ve İstanbul Üniversitesi fizik ya da biyoloji gelir mi?
Biz Fen Edebiyatlara 2011 sıralamalarını kullanmalarını tavsiye etmiştik. Zaten sıralama olarak oldukça yakın.
Hı, evet söylemiştiniz. Hı hı.
Gelme ihtimali hani %100 desem sonra programdan sonra beni bulup dava eder mi bilmiyorum ama gelme ihtimali çok yüksek.
<laughs> Hocam böyle demeyin.
Ama şuna dikkat etsin. Fen Edebiyat Fakülte tercihlerini yapacak öğrenciler temel bilimlerde 2011 başarı sıralarını daha öncelikli olarak göz önünde bulundursunlar.
Evet, süremiz doldu ama hocam Derya, hani sorularınız veya sorunlarınız varsa direkt hocama da ulaşabilirsiniz. fatih.edu.tr adresinden hocama da ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar sizi ağırlamak isteriz. Evet, bize ayrılan süre burada sona erdi. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.